Evet arkadaşlar, şimdi Çalışkan Yayınları'nın denemesinin, geçen hafta yapıldığı denemenin çözümleri, matematik çözümlerini yapacağız. Hep birlikte yapalım. Şimdi ilk soruda bakalım. A, B ve N birer doğal sayı olmak üzere A üzeri N ifadesi üslü ifade denir demiş. A üzeri N üslü ifadesi n tane A sayısının yan yana tekrar çarpımı. Arkadaşlar burada üslü sayıların açıklamasını yapmış. Yani üzerindeki N sayısı A'nın kaç kere çarpılacağını gösterir demek istiyor. Şimdi o zaman burada ne demiş ona bakalım. Yukarıda 8 eş dilime bölmelendirilmiş bir karenin bir dilimi hariç her bir dilimi birer üslü ifade yazılmıştır. Yazılmayan burası. Pembe boyalı dilimlerde yazan üslü ifadelerin değerlerinin toplamı sarı boyalı dilimlerde yazan üslü ifadelerin toplamına eşit olması için. Boş dilim aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi yazılmalıdır diye demiş. Bakalım. Şimdi önce bir sarı bölgede olanlara bir de pembe bölge olarak ayırayım ikiye. Sarı bölgede olanlara bakıyorum. 5 üzeri 2. 25. 7 üzeri 1. 7. 2 üzeri 3. 8. 3 üzeri 2. 9. Topladım. Kaç yapar? 15, 30, 49. Şimdi pembe kısma geçtim. 1 üzeri 50, 1. 0 üzeri 2, 0. 4 üzeri 2, 16. Bunları topladım. 17. Arkadaşlar aralarındaki fark 49'dan 17'yi çıkartırsam 9'dan 7 çıktı 2'yi. 4'ten 1 çıktı 32. Şimdi 32 bunlardan hangisidir diye düşünmemiz gerekiyor. 2 üzeri 3 dediğimiz şey 8'dir. 2 üzeri 5 32'dir. Cevabımız da orada yer alır. Evet. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza baktığımızda matematik kelimesindeki harfler demiş. Küme problemi, bir tane küme problemi gelmiş. Bu ne demekti? Şu birleşim demekti. Bu ise kesişim demekti. Şimdi birleşim ve kesişim. Şimdi unutmayacağımız bazı şeyler var. Nedir mesela o? Matematik kelimesindeki harfler diyor. Şimdi A kümesini ben bir yazayım. M olur, A olur, T, E, M'yi bir daha yazmıyoruz arkadaşlar. Kümelerin içerisinde elemanlar birer kere yazılırdı. Unutmayın. M, A, T, I ve K. Şimdi B'yi yazıyorum. M, büyük M tabii ki de. A ve K. Şimdi bakıyorum bunlarda A ve B kümelerine göre demiş. A ve B'nin birleşimi demiş. Arkadaşlar hem A'da hem de B'de ikisinde de olan elemanları bir araya getirmeniz demek aslında o. Getirelim hepsini. M'den bir kere S, A birleşim B diyeyim ben şuraya. Bu eleman sayısını soruyor bu arada. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman burada var. M'yi bir kere saydım. 7, 8. Arkadaşlar bununla bu aynı değildir. Bakın farkındaysanız küme içerisine almış. Tamam mı? Farklı elemanlardır. O yüzden bunu da almak zorundayım. O zaman ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane elemanı var.
Peki A kesişim B'si ne demek? Yani hem A'da hem de B'de ortak olarak bulunan demek. Sadece onu bir kere saymamız gerekiyor. O da hangisi? M harfi. Yani bir tane. Şimdi ne demiş? A birleşim B'den yani 8'den 1'i çıkartalım demiş. 8'den 1'i çıkartırsam 7 olur. Cevabımız Denizli olur. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yasemin'in Nisan ayında matematik dersinde çözdüğü soru sayıları aşağıdaki gibidir. 3'ün katı olan günlerde 10 soru, 4'ün katı olan günlerde 15 soru, hem 3'ün hem de 4'ün katı olan günlerde 20 soru, 20 soru, diğer günlerde de 5 soru çözmüş diyor. Tamam, buna göre Yasemin Nisan ayında toplam kaç soru çözmüştür? Bakalım arkadaşlar. Şimdi ne demiş? 3'ün tam katı olanlar. Bakalım kaç gün var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. Bunlar 3'ün tam katları. Ama arkadaşlar bunların arasında 4'ün katı olanlar da olabilir. Onlara da bir bakmam lazım. Bakalım birlikte. 4'ün katı olanlar şey demiş. 1, 2. Bakın ikisini birden işaretledim. 3, 4, 5. Bakın bir daha. Bu kadar. Şimdi tek tek bakalım yine sorumuza. Demiş ki 3'ün katı olan günlerde 10 tane soru. Bir kere şuna dikkat edelim. Hem 3'ün hem de 4'ün katı olan günlerde 20 soru çözmüş diyor. O zaman 12'de ve 24'te 2 günümüz var. Yani 2 çarpı 20'den 40 soru buradan çözmüş oluyor zaten. 3'lere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gün. Bir daha bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gün. 8 çarpı 10 burada. 80 soru oldu. 4'ün katlarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 15, 75 soru burada. 80, 75. Şimdi bir de ne demiş? Dışarıda kalanları da yapın demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 gün. 15 günde 5'e çarpacağım. 75 de burada. Şimdi bunların hepsini toplayalım. 75, 75, 150, 80 ve 40. Topladık. 270 soru geliyor. Cevabımız Adana oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Dördüncü soruya bakalım hemen.
Bir tekstil atölyesinde çalışan Yusuf hafta içi her gün 15 gömlek dikmektedir. Dikmek istiyor. Aşağıda Yusuf'un bir günde diktiği gömlek sayısı istenilenden fazla ise kaç tane fazla olduğunu artı işaretiyle, az ise kaç tane az olduğunu eksi işaretiyle gösterilmiştir diyor. Verilenlere göre Yusuf günlük dikmek istediği gömlek sayısını tamamlaması için Cuma günü tabloda kaç yazmalıdır? Her gün 15 tane dikmesini istiyormuş arkadaşlar. 4 tane eksik diktiyse o zaman burada bir kere kaç tane dikilmiş oluyor? 15'ten 4 çıkarttım. 11 tane dikilmiş. 2 tane fazlalık yapmış. 17 tane dikilmiş. 9 tane dikilmiş. 5 fazlalık 20 tane dikilmiş. Her birinde 15 gömlek dikmek istediğine göre 1, 2, 3, 4, 5. 5 günde çarpı 15 yaparsam 75 gömlek dikmesi gerekiyor toplamda. Peki normalde kaç dikmiş? 11, 17, 20 ve 9. Topladığımda 10, 17 elde var. 1, 3, 4, 5. 57 gömlek dikmiş. 57 gömlek. Ama 75 gömlek dikmesi gerekiyor. Çıkarttım. 15'ten 7 çıktı. 15'ten 7 çıktı 8. 6'dan 5 çıktı 18. Arkadaşlar normalde 15 gömlek dikmesi gerekirken 18 gömlek dikmiş. Yani ne olmuş? 3 tane fazlalık yapmış. Tamam. Evet. 5. sorumuza bakalım hemen. Aşağıda verilen kartların her birinden farklı iki tane sayı seçiliyor. Her birinden farklı iki tane sayı seçiliyormuş. Birinci kartta seçilen sayılar paya, ikinci kartta seçilen sayılar paydaya yazılarak farklı iki kesir elde ediliyor. Buna göre elde edilen iki kesirin birbirine bölümü en fazla kaçtır demiş. Elde edilen iki kesirin birbirine bölümü en fazla kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar A bölü B şeklinde yazalım bunu. A'sı büyük olmalı, B'si küçük olmalı. Böyle düşünmek lazım. Çünkü en büyük çıkmasını istiyorsunuz. Birinci karttan seçilenler paya, ikinci karttan seçilenler paydaya. En büyük olarak ne seçebilirim? Mesela 8 seçersem 4 seçmem lazım. O zaman 8 bölü 4 diyebilirim bunu. En küçüğünü seçmem gerekiyor. En küçük de 1 seçersem burada en büyüğünü seçeceğim. 12 olacak. 1 bölü 12. O zaman ne oldu? 8 bölü 4 çarpı 12 bölü 1 oldu. Bölmede ters takla atıyordu paydadaki. O zaman ben şunu şunu bir sadeleştireyim. 3. 8 kere 3. 24 bizim cevabımız olur. Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen 6. soruya geçelim. Aşağıda notaların vuruş değerleri verilmiştir. Boşluk bir tane şey 1 puan, 1 bölü 2 gibi gibi dağıtmış. Yukarıda verilen portede notaların vuruş değerleri toplam 13 bölü 16 olduğuna göre son nokta aşağıdakiler hangisidir? Şimdi arkadaşlar şuna bir bakalım. Şu nedir? Bir kere bu 1 bölü 4'tür. Yazayım şuraya. 1 bölü 4 artı 13 bölü 16 olması istiyor. Bu nedir? 1 bölü 16.
Onu da yazdım. Şimdi bunları ben bir toplayayım. Paydaları eşitlemek zorundayım payda toplama yaparken. 4 bölü 16 artı 1 bölü 16. Yaptım bize 5 bölü 16. Tamam mı? Şimdi ne istemiş benden? 13 bölü 16 olmasını istemiş. O zaman ben 13 bölü 16'dan 5 bölü 16'yı çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarttığımı düşünelim bakalım. 13'ten 5 çıktı. Kaç kalır? 8 bölü 16. Arkadaşlar 8 bölü 16 şıklarda yok. Zaten noktalar öyle bir tanımlanmamış. Ama siz 8 bölü 16'yı ikisini de 2'ye bölerseniz, yani sadeleştirirseniz ne oluyor? 4 bölü 8, 2 ile değil de 4 ile sadeleştirmek daha mantıklı olacak herhalde. Ya da 8 ile sadeleştirirsem direkt 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 2. 1 bölü 2 çıkıyor arkadaşlar sadeleştirme yaptığımızda. 1 bölü 2 çıkıyorsa 1 bölü 2 bunlardan hangisine eşit? Bakın buradakine eşit. Yani Bolu'ya. 7. sorumuza bakalım hemen. Aşağıda bir kargo şirketinin kargolanacak ürünlerin ağırlıklarına göre belirlediği ücret tablosu verilmiştir. 0 ile 5,75 arası kilogramda 7 TL ücret. 5,75 ile 7,8 olan kilogramlarda 9 TL falan filan. Demet Hanım bu kargo şirketiyle 3 farklı ürünü kargolamak istemektedir. Aşağıda kargolanacak ürünlerin ağırlıklarını ifade eden ondalık gösteriminin çözümleri verilmiştir. Bakın burada ondalık gösterimlerin çözümleri verilmiş. Onları önce bir yazmam gerekiyor. Peki nasıl yazabilirim? Arkadaşlar bunu yazarken nasıl yazıyordum? Bu bir kere 5 artı bu nedir? 0,07'dir. Yani ne oluyor? 5,07. Buna bakalım. Burada bir tane 5 var. Burada bir tane 0,6 var. Burada ne var? 0,09 var. Topladığımda ne yapar? 5,69 yapar. İki tanesini buldum şu an için. Buraya bakalım. Burası 7. Burası 0,09. Yani 7,9. Şimdi bunları hangi aralıklarda olduğunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Şimdi ne demiş? 5,07. Hangi aralıkta olur? 5,07 bir kere 5,75'ten küçüktür. Yani bir tane 7'miz var. Aldık. 5,69. Bakın arkadaşlar 5,75 diyor, 5,69 diyor. Doğal olarak ne oluyor? 5,75 yani 5 tam %75'ten 5 tam %69 daha küçüktür. 5 tam %69 daha küçük olduğuna göre o zaman gene buraya 7 alıyor. Buna bakalım. 7 tam %9 demiş. %9 olarak almış. 7 tam %9 nereye gelir arkadaşlar? Dikkat ediyorsunuz. Bakın bunun yanına bir tane 0 attığımda dikkat edin 80 oluyor. 5,75 ile 7 80 arasında. Yani neresi oluyor? Burası 9'da oluyor. Topladım. 7, 9 daha 16, 7 daha 23 lira bizim ödememiz gereken ücret. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi 8. soruya bakalım. 8. soru buradaymış. Aşağıda birinci şekilde verilen bir kenar uzunluğu 0,4 santim olan bir kare <coughs> Karenin bir kenar uzunluğu ile aynı uzun kenarı ise kısa kenarın 3 katı olan bir dikdörtgen eş kenarlarına birleştiriliyor. Yani uzun kenarı kısa kenarının 3 katıymış. O zaman ben 0'dan 10'da 4'ü bir kere 3 ile bir çarpayım. Kenar uzunluğu bulayım. 3 kere 4 12. Elde var 1. 12. Şimdi arkadaşlar çarpmalarda unutmayın. Nasıl yapıyorduk biz ondalıklarda? Normal çarpma işlemi gibi yapıyorsunuz. Virgülü sona atıyorsunuz. Kaç tane basamakta virgül var? Bir tane. O zaman 1,2. Burası 1,2. Burası 0 tam 10'da 4. Şimdi pardon. Ha doğru, evet. Bu şekilde yapılıyor. Buna göre elde edilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Bunları birbirine birleştirmiş. Burası 0,4. Burası 1,2. Burası 0,4. Şu ikisini topladığımda 1,6 yapar. O zaman ne yapacağım arkadaşlar ben? 1,6 ile 0 tam 10'da 4'ü çarpacağım. Normal çarpıyormuş gibi çarpalım. 4 kere 6 24. Elde var 2. 4 kere 1 4. 64. 0 0. Topladım. 0,64. Ama dikkat edeceğiniz şey neydi? Bakın arkadaşlar virgüller virgüller. iki tane virgül. O zaman iki basamakta yazdım. 0,64 santimetre kare deriz. Evet, 9. sorumuza bakalım hemen. 2 tam 10'da 5'i 0,05'e bölmüş arkadaşlar. Bu bölme işlemlerini nasıl yapıyorduk? Bir kere virgülden kurtarmam gerekiyordu böleni, bölüneni daha doğrusu. 2,5'i 0,05'e bölelim. Nasıl böleceğim arkadaşlar? Şuradan başka bir kalem alayım şu an. Bu virgülü bu tarafa kaydırırsam bunu da bu tarafa kaydıracağım. Virgülüm burada. Buradan buraya geçirirsem o zaman buraya bir tane 0 atacağım. Ne oldu yani? 250'yi aslında ben 5'e bölmem gerekiyor. 5'e böldüğümde ne olur? 50. Demek ki karenin cevabı 50'ymiş. Şimdi gelelim diğerine. Diğerinde de 2'yi 2 bölü 0,002 diyor. Yine kurtarmam gerekiyor arkadaşlar. Kurtarayım. Bir tane buraya 0. Bir tane buraya 0. Bir tane buraya 0. Yani ne oldu? 2000 bölü 2 oldu. Buradan da ne olur? 1000 çıkar. Şimdi ne demiş? 50'yi 1000'e böl demiş arkadaşlar. Kareyi 50 bulmuştuk. Bunu da 1000'e böleceğim. Şimdi burada dikkat edin. Sıfırları önce bir yok edin. 5 bölü 100. Ondalık olarak siz bunu zaten yazabilirsiniz. 0,05. Yani 0'dan %5. Okunuşuyla aynı zaten değil mi? 0 tam %5. Evet arkadaşlar. 9. sorumuz da bu şekilde bitti. Hemen 10. sorumuza bakalım. Evet. Dikkat edelim. Bir fidan dikildiğinde boyu 0 tam %75 metredir demiş. Bu fidan her ay boyu 0 tam 10'da 4 metre uzamaktadır. Buna göre 16. ayın sonunda fidanın boyu kaç metre olur? Şimdi başlangıçta dikildiğinde 0,75'miş. 16 ayda hep her ay 0,4, 0,4, 0,4 uzuyor uzaya gidiyor. Peki ne kadar gider? O zaman 16'da ben bir 0,4 çarpayım. Bir ne kadar uzadığını göreyim değil mi? O zaman 4 kere 6 24, elde var 2.
4, 64. Bitti zaten. 0, 0. Topladım 0,64. Kaç tane virgül var? Bir tane. Yani 6,4 oluyor. Şimdi arkadaşlar 0,75 de uzunluğu. 6,4 uzadı. Toplama işlemlerinde virgüller alt alta gelmek zorunda. O zaman 5'i aşağı indim. 7, 4, 11. Elde var 1. 7,15. Cevabımız burada. Evet. 11'e bakalım hemen arkadaşlar. Zeynep ve Büşra'nın bir mağazadan aldıkları bilgisayarlar için yaptıkları ödemelere ait bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Zeynep peşinat, aylık taksit tutarı. Arkadaşlar peşinat ve taksit tutarları genelde çok karışır. Bakın peşinat dediğiniz şey bir mal aldığınızda önce bir miktar parayı veriyorsunuz. Mesela sallıyorum 10.000 liraya bir tane bilgisayar aldınız. 5.000 lirası peşin verdiniz. Geri kalan 5.000 lira 10 ay taksitle veriyor. Ne yapıyor? 500-500 ödüyorsunuz. Peşinat dediğimiz ilk başta verdiğimiz paradır. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat edin. Peşinat 120 TL veriyor. 240,55, 240 tam %55'e taksit taksit ödüyor. Şimdi demiş ki Zeynep ve Büşra'nın aldıkları bilgisayarların toplam fiyatları aynıdır. Her ikisi de aldıkları bilgisayarı 10 taksitle ödeyeceğine göre. Bakın arkadaşlar 10 taksitle ödüyor. O zaman taksit miktarımız buysa ben 240,55'i bir 10 taksitle çarpayım. 0 kaydı bu tarafa getirdi. 2405,5 TL burası oluyor. 120 de şey ödemiş. Nedir onun adı? Peşin ödemiş. Topladım. 2000 şöyle yapayım. Virgül aşağıya. Virgüller alt alta olmak zorunda. 2525,5 TL bilgisayarın parası. Şimdi ne demiş? 10 ay taksitle ödeyeceğine göre. O zaman 200'ün peşin ödemiş. Ben çıkartayım şuradan bir 200'ü. Bakın farkındaysanız virgül yoktu. Virgül koydum ve 0 koydum. Neden? Rahatlık olsun diye. Çünkü virgüller alt alta gelmek zorunda. 5'ten 0 çıkarttım 5. 5'ten 0 çıkarttım yine 5. 2'den 0 çıkarttım 2. 5'ten 2 3. 2325 TL. Bitti mi? Bitmedi. Kaç taksite bölmüştü? Büşra'nın ödeme yapması gereken aylık taksit miktarını soruyor. 10'a bölmem gerekiyor. Bu sayıyı 2325,5 sayısını 10'a bölmek demek virgülü sola kaydırmak demek. Yani 232,55 benim param olur. Yani Adana. Evet arkadaşlar hemen 12'ye bakalım. Vücut kütle endeksi vücut ağırlığının boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle hesaplanır. Bu bir tanımdır. Vücut ağırlığının boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle hesaplanır. Karesi demek üssü 2 almak demek. Tamam mı arkadaşlar? İndeks 18,5 6 düşük kilolu falan demiş. Buna göre vücut ağırlığı 60 kilogram. Bakın 60 kilogramını boy uzunluğunun karesi diyor. Yani 1,5'un 1,5'da çarpılmış halini istiyor sizden. Ne yapar bu? 5 kere 5 25. Elde var 2. 75. 1 kere 5 5. 1 kere 1 1. Topladım. 5 2 225. 2,225. 2,25'e bölünmesini istiyor. Arkadaşlar 60'ı 2,25'e bölmeniz gerekiyor. Hadi bulalım. 60'ı 2,25'e bölüyorum. Peki nasıl böleceğim? Virgül atıyorum bu tarafa, buraya bir 0. Virgül atıyorum buraya, buraya bir 0. 600'de 225 kaç kere var? 3 kere değil, 2 kere var. Çarptık. 450. 150 kaldı burada. 1500. 1500'ü 225'e böldüğümde nasıl çıkar arkadaşlar? Bakalım. 10 kere olmayacak zaten. 1 kere olmayacağına göre. 8 kere olsa olmaz. 16 olur çünkü. 7 kere diyelim. 7 kere 5 35. Elde var 3. 14 17 elde var 1. 7 kere 14 15. Bu da olmadı. 6 kere varmış demek ki. 26 bir şey olacak. Şunu bir sileyim. Tam olarak bölmeye çalışayım. 6 kere 5 30 elde var 3. 12 15 elde var 1. 12 13. Çıkarttım. Kaç yapıyor? 0 5 150. 1500 yine 6 6 6 6 6 şeklinde gidecek. Yani devirli bir ondalık sayı olacak. 26'dan 26 nereye geliyor arkadaşlar? Bakın dikkat edin. 26 fazla kilolu bölgeye geliyor. O zaman bu arkadaş neymiş? Fazla kilolu olarak ifade edilirmiş. Evet. 13. sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki cebirsel işlem makineleri tanımlanmış. Cebirsel ifadelerden bir soru sormuş. Cebirsel ifadeler neydi arkadaşlar? Bilinmeyeni olanlardı. Yani x'i, y'si, a'sı, b'si olanlardır. Harfli olarak gösterilenlerdir. Şimdi bakalım. Kutunun içerisine 2 koymuş. Siz ne yapacaksınız? Bakın arkadaşlar y koyduğumda 4 ile çarpıp 1 ile toplamış. O zaman ben 2'yi 4 ile çarpacağım ve 1 ile toplayacağım. Kaç yaptı? 9 yaptı. Sonra üçgen. X'i 3 ile çarpıp 2 çıkartmış. O zaman ne yapacağım? 3 kere 9 eksi 2. 27, 25 buradan cevap olarak gelir. Tamam, bir aslında 4 işlem sorusu ama işte şeyi de belirtmek istemiş. Cebirsel ifade belirtmek istemiş. Hemen buraya bakalım. Aşağıdaki tabloda Yağız hariç 3 öğrencinin bir günde çözdüğü soru sayıları verilmiştir. 4 öğrenci aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama neydi arkadaşlar? Aritmetik ortalama verilerin hepsini topluyorsunuz. Kaç kişi, yani kaç kişiye ait veri ise ona bölüyorsunuz. Kişiye bölüyorsunuz. O zaman hadi bakalım. 65. Önce bir toplayalım şunları. 65, 24, 73. Topladığımızda 5, 4, 9, 3 daha 12. Elde var 1. 8, 9, 7 ile topladım 162. Olması gereken ne peki? 4 arkadaşın aritmetik ortalaması 45 ise o zaman siz 45 çarpı 4 yapıp olması gerekeni buluyorsunuz şu an. 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 4 16, 180 olması gerekiyor. Ama kaç çıktı? 162. İşte bu aradaki fark Yağız'ın farkıdır. O zaman 180'den 162'yi çıkarttım ben. Ne oldu arkadaşlar? 18.
Ha bir dakika, cevap bu değil. Çünkü daha bunu sormamış. Yağız'ın yaptığını bulduk. Bu 18'miş. Bize neyi sormuş? Çok pardon. Açıklığı sormuş arkadaşlar. Açıklığa dikkat edin. Açıklık neydi? En büyüğünden en küçüğünü çıkarmaktı. Bakalım hemen arkadaşlar. Açı. Evet. Şekildeki açının sembolle gösterim aşağıdakilerden hangisi olamaz? Unutmayın, açılarda gösterimleri nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Mutlaka ortak köşe, yani şuradaki R köşesi ortada olmak zorundaydı. Ya da tek başına olacak. Mesela tek başına olan R bu olabilir. Tamam. PRS olabilir. SRP olabilir. Ama RSP olamaz. Tamam. Hemen 16'ya bakalım. Bir ailenin kullandığı su için ödediği ücret aşağıdaki tabloda verilmiştir. 75 TL'ye kadar 1 litre suyun fiyatı 5 lira, 75 falan filan demiş. Bu aile Mart, Nisan ve Mayıs aylarında sırasıyla 80 TL, 120 TL, 60 TL harcadığına göre ödeyeceği ücretlerin sütun grafiğini bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar tek tek bakmamız gerekiyor. 75 litreye kadar olanlar bu. Bir kere bu 80 litreye kadar olan 4 liradan atmak zorunda. 120 olan 3,5 olmak zorunda. 60 olan ise 5 olmak zorunda. Arttıkça demek ki azalıyormuş ücreti. Şimdi bakalım. 80 litre yaptıysa o zaman 80 çarpı 4 yapalım. 320 burada. Yani sütunumuzda 320 olması lazım. 320, 320, 400 demiş gitmiş, 240 demiş gitmiş. Hemen 120 çarpı ya da 60 çarpı 50 yapalım önce. 5 yapalım pardon. 300. Arkadaşlar burada Mayıs ayında 300 olması gerekiyor. 300, 300. Bu da oldu. Buna bakmaya bile gerek yokmuş aslında. 120 ile 3,5'u çarpıyorum. 5 kere 0, 0, 5 kere 2, 10. Elde 1, 6. 3 kere 0, 0, 3 kere 2, 6, 3 kere 1, 3. Topladım 0, 0, 2, 420. Bir tane virgül attım. 420. Arkadaşlar 420 olan hangisi Nisan ayında? Adana. O zaman cevabımız Adana oluyor. Evet arkadaşlar, matematik sorularının çözümlerini bu şekilde bitirmiş olduk. Yine de dikkat edelim. Bakalım. Varsa yanlışlarınız eğer düzeltelim. Anlamadığınız yer varsa yine bana birebir de ya da özelde bir şekilde ulaşırsınız. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.